Merhaba sevgili akrepler. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün çevrenizden bir kişi sizinle yapmayı düşündüğü bir seyahat hakkında konuşabilir. Sizden bazı fikirlerinizi öğrenmek isteyebilir. Hatta onunla birlikte o seyahate çıkmanız için bazı tekliflerde de bulunabilir. Eğer bunu uygulama şansınız varsa şartlarınızı iyi bir şekilde değerlendirin ve fırsatı geri çevirmemeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Bu sabah 8.32'de Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Bugün duygusal olarak hassasiyetlerimiz, yakınlarımız, ailemiz, evimiz ve güvenliğimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Ay sabah ve öğle saatlerinde Kuzey Düğüm, Merkür ve Neptün'le üçgen açı yapacak. Kendimizi rahat ve güvenli hissetmemiz daha kolay olabilir. Gün içerisinde iş ve özel girişimlerimiz de bugün rahat ilerleyebilir ve duygusal paylaşımlarımız da artabilir. Evimiz ve ailemizle ilgili işlere zaman ayırabilir, yakınlarımızdan da çeşitli destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.